PSG'nin gururu Kylian Mbappe, 23 yaşında yüzyıllık efsane. Sırtında 7 numara, dünya yıldızı, 8 kere gol kralı Kylian Mbappe, Mbappe, maşallah be Mbappe. Goller yağmur gibi yağıyor bak rakip kaleye. Mbappe, Mbappe, onu yenemez kimse. Erling Haaland geçemez inan yanından bile. Mbappe de kim? Olamaz rakip. Kocaman bir dev Manchester City. Mbappe de kim? Olamaz rakip. Kocaman bir dev Manchester City. Üst üste üç kere gol kralı, üç kere yılın futbolcusu Erling Haaland çekti rüştü be. Mbappe geçmişte kaldın artık mazide. Küllerinden doğdu fırtınanın oğlu bu sene. Sizce kim kazandı?
Erling Haaland.
Rap savaşları.